Herkese merhaba. Bu videoda şizoid görüngü, nesne ilişkileri ve kendilik kitabı hakkında konuşacağım. Aynı zamanda bir kitabı okurken nelere dikkat etmeliyiz? Bu çok önemli bir e, sorudur. Bu sorunun üstüne gideceğiz. E, şizoid görüngü, nesne ilişkileri ve kendilik kitabı, kitap bireyin nesnelerle ilişkisini konu alıyor ve kopukluğu, bireyi hangi duygulara sürüklediğini anlatıyor. Nesnelerde dış dünyadan kopuş bir tüm bir tür anlam kaybına yol açıyor. Bu anlam kaybı çekingenlik, kaçınma gibi duygulara sevk eder. Benliğin oluşumu dış nesnelerle olan ilişkimizle ilgilidir. Kendimizi bulmanın yolu benliğimizi inşa ederek dış dünyaya açılmaktır. Kitap bize bunları anlatır. Nesne kaybı sonucu oluşacak durumları. Dış dünyadan koptuğumuz zaman, nesne kaybına uğradığımız zaman karşılaştığımız problemler işlenmiştir. Bir kitabı okumak iyi bir analiz yönteminin gelişimini sunar. Bugünlerde okumayı önemsizleştirmeler de okumak, okuyan toplum olmak, nesnel değerlere sahip olmamıza yarar. Bu çok değerlidir. Nesnel değerlere sahip olan için insani değerler ön plana çıkar. Bir kitabı okurken dikkat edilmesi gereken husus anlatılanın can alıcı noktasını yakalamaktır. Bu oldukça önemlidir. Kelimelerin dizilimi bizi nereye götürüyor? Asıl anlattığı nedir? Bu soruların peşinden giderek metni detaylı bir şekilde analiz edilir ve analiz edilen sonuç insanın insanın hayatın bir karşılığı var mı sorusunu bize sorma bize sorar ve bu anlatılanlar bu anlatılanların, kitapta anlatılanların hayatta insanda bir karşılığı var mı? Önemli olan bu sorudur. Bunun karşılığı varsa eğer o kitap gerçekten çok değerlidir. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. İçeriklerimi beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşürüz.